Türkiye Film Komisyonu 2012 yılında kurulmuştur. Amacımız Türkiye'yi dünyanın önde gelen film lokasyonlarında birisi olarak tanınmasına destek vermek içindir. Senede ortalama 60-70 tane dizi yapılıyor. Bunlar dünyanın birçok ülkesine, Asya'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Güney Amerika'ya, Balkanlara ihracatı yapılıyor. 170 ülkede izleniyor Türk dizileri. Bollywood'un da ilgisi var, Hollywood'un da ilgisi var. Artık büyük platformlar, HBO gibi, Netflix gibi hem yurt dışında satın almalar yapıyorlar hem de gelip Türkiye'de de proje üretmeye başladılar. Yani sadece televizyon izleyicisi olarak baktığımızda 750 milyondan fazla izleyiciye ulaştı. Son istatistiklere göre veriliyor ama ben şahsen onun 1,5 milyara kadar vardığını düşünüyorum. Çünkü sadece izleyenler değil, bir de izledikten sonra konuşulmaya başlıyor. Türk dizisi izledin mi, bu diziyi izledin mi gibi. Dolayısıyla dolaylı tanıtımı da yapılmış oluyor. Artık günümüzde turizm farklı segmentlere ayrıldığı için yani bu kongre turizmi, kültür turizmi ile başlayan golf turizmine, spor turizmine artık günümüzde film turizmi diye bir kavram da var. Bu bilimsel olarak da zaten üniversitelerde ders olarak da okutulmaya başlandı. Zaten film ve turizmi şöyle geriye dönüp baktığımızda Hollywood'un da başlangıcında baktığınız zaman birçok lokasyonu Paris gibi, Londra gibi, işte Las Vegas gibi biz bunları hep dizilerden, sinema filmlerinden tanıyoruz. Bu konuda en şanslı ülkelerin başında tabii ki Fransa, İngiltere, İtalya geliyor. Tabii son yıllarda Türkiye'de artan bir ilgi var. Dolayısıyla film turizmi artık turizmin olmazsa olmaz önemli bir parçasıdır. Ben gelecek yıllarda daha artacağını düşünüyorum. Film sektörünün destekleriyle Türkiye'de çekilen filmler, Türk dizilerinin yurt dışına ihracı, bunlar çok önemli çalışmalar. Evet, son aylarda Türkiye'ye artarak Gelen teklifler var. Hem Hollywood'dan hem Bollywood'dan hem Çin sinemasından Türkiye'de film çekmek üzere bizimle iletişime geçiyorlar. Özellikle dünyada film sektöründe bir lokasyon seçerken ki önemli kriterler var. Bunlardan zaten en önemlisinin lokasyon olarak Türkiye eşsiz, dünyada bir benzeri olmayan, gerek kültür açısından gerek doğal film platoları açısından çok zengin bir durumda. Yani Hollywood'da bildiğiniz ne kadar büyük film stüdyosu varsa Universal, Paramount, Sony, Warner Bros. Gibi bunlar bizimle son aylarda iletişime geçtiler. Hem film desteklerini soruyorlar, hem geri KDV ödemelerini soruyorlar, hem lokasyonlardaki izin durumlarını soruyorlar. Yani ciddi bir talep var. Hani bu kağıt üzerinde var diyebileceğimiz nitelikte ayakları yere basan gerçek projeler. Ege'sinden Karadeniz'ine, Marmara'sından Güneydoğu'suna kadar kültürel miras anlamında 12 bin yıla varan bir zenginliğimiz var. Bu tabii ki paha biçilmez, eşsiz ve rakipsiz. Bu birinci tercih sebebidir. Yani Türkiye'de olma sebebi.